Avukatlarla birlikte açıklama yapacağım. Evet, evet.
Damla Hanım, babanız da emniyetten çıkarken görüntülendi. Damat bey gerçekten kaçırıldı mı? Baldız mı kaçırdı, doğru mu?
Baldız? Baldız hangisi oluyordu?
Anladım. Anlıyorum. Bir saniye komiser bey.
Görümce değil miydi o? Bir de şey vardı sanki, görümcenin kaynı mı ne? Hangisi?
Al şunu şuradan. Magazine değil, 3. sayfaya çıkartacağım şimdi onu oradan. Evet komiser bey.
Arkadaşlar ışığa dikkat ediyoruz yalnız.
Ne oluyor lan?
Dava açarım ona göre. Sağ profil lütfen.
Baldız damadı neden kaçırdı? Yasak aşk var mı acaba?
Ay canım, bize bütün aşklar yasak.
Baldızın adının abinizle anıldığı doğru mu?
Abimle baldız meselesi aslında şöyle. Abim...
Hadi kardeşim, uğraştırma.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Çaktırma, gündemi değiştiriyor.
Babam değiştirecek senin gündemini birazdan.
Sonra yapılacak, hadi lütfen.
Durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar. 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 Babam birazdan avukatıyla birlikte gerekli açıklamaları yapacak size. Tamam mı?
Cenk Bey, Cenk Bey, Nedim Bey'in durumu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Şeytana uydu benim kızım Zarife abla. Ben artık kimi arayacağımı, kimden medet umacağımı şaşırdım. Allah aşkına bak, senin kızını arar, kapına gelir falan. Ne olursun önce bana, tamam mı Zarife abla? Polisten önce bana haber ver Allah aşkına. Sağ ol. Sağ ol.
Bahçe kaynıyor ya. Gazetecilere bak, neredeyse evi basacaklar ha.
İyi mi oldu bu iş, kötü mü onu da bilmiyorum ya.
Bir daha seni tek bir gazetecinin karşısında göreyim.
Hayırdır, siz nereye?
Onca patırtının içinde bir de biz görünelim Agah Bey. Hadi yavrum, hadi kızım, hadi git. Bir güzel dök içine. Kendi düğününde eli bağrında kaldı benim torunum. Konuşacak tabii. Damadın karısı, çocuğunun anası olarak konuşmak en çok benim torunumun hakkı. <clears throat> Ben de aile büyüğü olarak...
Avukatlar gelene kadar kimse burnunu dışarı çıkarmayacak. Benim dışımda kimse ağzını açmayacak. Gazetecilere tek kelime edenin canını yakarım. Haberiniz olsun.
Agah. Agah, bu kadın ne yapıyor?
Biri geliyor. Bize bir açıklama yapar mısınız?
Çekil. Ver şunu. Cemre! Duy sesimi kızım. Anneni duy. Geri dön Cemre. Sana yalvarırım, geri dön kızım.
Yeni garson almışsın, alma demedik mi?
Yok oğlum. Odacı aldım. Kızcağız çok çalışkan, her şeye yetişiyor maşallah.
Odalar dolu. Pansiyon lafta full çekiyor. Kasadaki para 3 kuruş.
Sezon bitiyor artık. Daha dün sporlarını tamir ettirdim.
Bitmez ki zaten senin tamiratın. Satalım diyorum sana. Bir arazisinde para var zaten buranın. Çöp diyorum sana, burası çöp. Şurayı bir satsak var ya.
Ay benim ölümümden sonra neyi satıyorsan sat.
Hatice abla.
Efendim kızım.
Tabakları elde mi yıkıyorduk?
Yok yok, koyarız makineye.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Oğlum Nevzat, sizi de bir türlü tanıştıramadım. Çıtı pıtı bir kızsın ama maşallah cıva gibisin. Her şeye koşuyorsun. Ama odacı diye alıp böyle koşturuyor diye sakın gönül koyma bana, olur mu?
Yok, ben oda karşılığında ne iş olursa yaparım demiştim zaten. Hem...
Cemile kızım, iyi misin? Cemile ne oldu kızım? Ne oldu? İyi misin? Tansiyonun mu düştü? Sana söylüyorum kızım.
Kardeşimin ilaç saati geldi de izin verirseniz 5 dakikaya geliyorum.
Tamam, tamam.
Sana yalvarırım kızım, teslim ol. Geri dön Cemre. Yanlışından dön. Yanlışından dön yavrum. Beni düşün. Kardeşlerini düşün. Halimi görüyorsun. Annenin halini görüyorsun. Cemre sana yalvarırım. Ne kendine ne yanındaki o garibana kıyma. Kıyma yavrum. Kendine kıyma kızım. Sana yalvarırım, geri dön. Biliyorum beni duyuyorsun. Biliyorum beni görüyorsun. Cemre! Teslim ol. Sana yalvarırım, teslim ol Cemre.
Sorma Zarifem, sorma. Kardeşin kardeşe ettiğini düşman kanlısına etmezmiş. Ah yandık biz, yandık. Söyle konu komşuya. Cayır cayır yandık biz.
Dönecek. Dönecek. Kıyamayacak annesine, dönecek. Dönecek.
O üzerime kilitlediği kapıyı açarken öyle kızgındım ki. Öyle küstüm ki anneme.
Vedalaştım ben annemle. O kapıyı üzerime kilitlediği ilk gün vedalaştım. Öyle bir vedalaştım ki annemle. Konuşacak çok şey vardı. Ama söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sadece bilmesini isterdim iyi olduğumu. Doğru olduğuna inandığım şeyi yaparken o köşke tıkılıp kalmış hepsinden daha iyi olduğumu bilmesini isterdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.